Cihan neredesin oğlum?
Buradayım.
Motorunu mu sürüyorsun?
Evet.
Aa, ayakların çıplak. Üşüteceksin anneciğim. Ah, patiklerini giy sonra sür, tamam mı?
Tamam.
Hadi giy bakalım. Aferin sana. Artık havalar serinleşti ya. Ayakların üşür. Allah korusun sonra hasta olursun.
Evet.
Evet çocuklar, siz de ayağınız çıplak gezmeyin, ya patiklerinizi ya da çoraplarınızı giyin, değil mi Cihan?
Evet. Anne anne, arabalarım nerede? Oynamak istiyorum.
Hot Wheels'lerin mi?
<laughs>
Ben de o yüzden sana çok güzel bir oyun kurdum, biliyor musun?
Tamam.
Oyun oynayacağız. Ben arabalarını sakladım, Hot Wheels arabalarını. Sıcak soğuk oyunu oynayacağız.
Tamam.
Sen onları bulacaksın.
Tamam. Hı hı.
Sakladığım yerden bulacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi sen bir şey söyleyeceğim. Sen yakınlaşınca ben sıcak diyeceğim, uzaklaşınca soğuk diyeceğim. Sen küçük Hot Wheels arabalarını bulacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Başlayalım mı o zaman?
Evet.
Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Soğuk, soğuk. Soğuk.
Burada da değil.
Soğuk. Sıcak, sıcak. Aa, Cihan bir tanesini buldu. Bakayım hangi arabayı bulmuşsun? Jipi bulmuşsun, çok havalı. Soğuk, soğuk. Evet. Hot Wheels araba bulmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım Cihan. Başka nerede varmış bul bakalım. Sıcak sıcak. Aa, çok güzel bir mavi araba bulmuşsun. Başka nerede var? Başka da bir sürü araba var, ben sakladım. Hadi bul bakalım. Soğuk soğuk. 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 Aa, sıcak buldun. Başka nerede? Araba. <laughs> Soğuk. Soğuk. Aa, sıcak sıcak sıcak. <laughs> Bir tanesi koltuğun altındaydı. Bakayım. Hangisini bulmuşsun? Batman. Hot Wheels arabasını bulmuşsun. Evet, devam ediyoruz. Başka da var. Soğuk. Sıcak sıcak. Sıcak.
Burada.
Sıcak. Evet evet, çok yakınlaştın, evet. Orada bir tane olması lazım. Bakalım hangi araba varmış.
Tofaş.
Kırmızı Tofaş varmış. Evet, devam ediyoruz çocuklar. Arabayı bulmaya. Bakalım Cihan Mert başka nereden bulacak arabayı?
Soğuk. <laughs> Soğuk. Sıcak sıcak. Aha, bir tane daha buldu Cihan Mert. Aferin sana. Beyaz arabayı buldu. Soğuk soğuk soğuk. Dur. Evet. Araba bulmaya devam ediyoruz. Soğuk anneciğim, soğuk. Soğuk. Bakın bu kadar arabaları buldu Cihan. Allah, aramaya devam ediyor. Evet. Soğuk soğuk. Sıcak buldun. Aa, ikinci mavi arabayı buldun. Çok tatlı, üstü de açık, çok havalı bir araba buldun onu.
Başka nerede var?
Evet. Sen bulacaksın. Biraz sıcaktın, soğuk oldun tekrar. Soğuk soğuk. Buz gibi, buz gibi. Buz gibi soğuk. Soğuk soğuk. Hayır, orada yok. Orada yok anneciğim. Buz gibi soğuk diyorum. Sıcak sıcak. Sıcaklaşıyorsun. Evet, sımsıcak oluyorsun. Evet, sımsıcak. İki tane buldun hem de. Aferin sana. Evet. Bir tane daha kaldı. Bakalım bulabilecek misin? Sıcak. <laughs> Bunu çok kolay buldun Cihan. Bir tane daha buldun.
Ferrari.
Evet, Ferrari'yi buldun. Bence bitti.
Yok. Daha var.
Başka yok ki.
Fiyat var.
Peki nereye sakladım ben onu? Ben bile unuttum.
Ay. Onu aldım. Başka da var.
Hadi o zaman onu ikimiz arayalım. Nerede olabilir? Burada olabilir mi acaba? Hayır, burada da değil. Koltukların altına baktın mı anneciğim? Bakalım koltukların altında olabilir mi? Yok mu? Burada değil anneciğim, düşeceksin. Dikkat et. Hadi, aferin sana. Hadi ben seni yönlendireceğim. Sen bul. Sıcaklaşıyorsun, sıcaklaşıyorsun. Evet. Sıcaksın, çok yakınsın. Oralarda bir yerde. Hadi bul bakalım.
Bunun içine bakacağım.
<laughs> Hadi son arabayı da bulalım.
Allah, bunun içinde de yok.
Bakalım hangi arabayı bulamamışsın. Aa, sıcak sıcak. Evet. Hayır, soğuk. Buz gibi oldun. Sıcak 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 sıcak. Çok sıcak çok sıcak. Evet. Çok sıcak. Evet. Evet, çok yakınlaştın. Buldun mu yoksa?
Yok.
Çok sıcaksın ama şu an. Dikkatli bak bence anneciğim. Eğil oraya, dikkatli bak.
Bence burada. Yok ya.
Evet. <laughs> Ne yapıyorsun şu an?
Giyeceğim.
Çok sıcaksın ama. Bakalım bulabilecek misin? Takılıp kalma sonra orada. Bence elin yetiyor. Elinle alabilirsin.
Bence şurada.
Hayır hayır. Soğuk oldun. Soğuk oldun anneciğim. Soğuk.
Aha. Anne para buldum.
<laughs> Ay ama biz araba arıyoruz. Gel. Soğuk oldun. Evet. Orası çok sıcak. Evet. Alttan alabilirsin bence elini uzatıp. Çok sıcak. Nasıl göremedin onu? Evet. Aa, sesi çıktı. Buldun bence, beni kandırıyorsun. Seni gidi yaramaz. Aa, buldun. Bak. Son arabayı da bulduk arkadaşlar. Cihan'la çok güzel oyun oynadık. Sıcak soğuk oyununu. Bakın. Bütün Hot Wheels arabaları Cihan Mert buldu. Şimdi oynayacak güzel güzel, değil mi anneciğim? Evet arkadaşlar, biz oyun oynuyoruz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.